Evet, dördüncü soruda demiş ki sıfırdan farklı bir sayının yüzde otuzu ile iki bölü beşinin toplamını bulmak için bu sayıyı aşağıdaki sayılardan hangisiyle çarpmak gerekir? Bir kere şunu yazalım. yüzde otuzu ile iki bölü beşinin toplamını bulmak için. Bir kere onların toplamı nedir? Bakın yüzde otuzu ile demiş iki bölü beşinin toplamını bulmak için. Ben bunu böyle toplayamam. Bunun aşağısını ben yüz yapamaz mıyım? Tabii ki de yaparım. yirmi yazdım. Ne oldu bu? otuz bölü yüz artı kırk bölü yüz oldu değil mi? Tamam. Ne olur bu? yetmiş bölü yüz olur. Diyor ki yetmiş bölü, yani sayının yetmiş bölü yüzünü bulmak için diyor hangisiyle çarpmak gerekir? Şimdi yetmiş bölü yüz. yetmiş bölü yüz ile çarpmak gerekir. Yani yüzde yetmiş ile çarpmak gerekir. E ama yüzde yetmiş değil de ben bunu ne yaparım? Onda yedi diye de yazabilirim. Nasıl yazarım? Bakın bu sıfır gider, bu sıfır gider. Ne oldu? yedi bölü on. yedi bölü on nedir? sıfır virgül yedi. E, sıfır virgül yedi hangi şıkta? Edirne şıkkında. O zaman doğru cevabımız Edirne.